Selamlar, selamlar. Hoş geldiniz kanalıma ve mutfağıma diyorum. Sizlere kolay, pratik bir şekilde nane nasıl kurutulur, nasıl ayıklanır onu göstermek isteyeceğim. Öncelikle ben nanelerimi bu şekilde yıkadım. Görüyorsunuz, yıkadım ve kurutmam lazım. Yoksa kararır. Kurutmazsanız, eğer üst üste de atarsanız iyice kararır. Benim böyle bir kurutma aparatım var. Bununla güzelce çevirerek, bu şekilde çevirerek bastırıyorum şuradan. Çevirerek bunu güzelce kurutuyorum. Önce kurutun. Çünkü geldiği gibi yaparsanız tozu toprağı var. Yemeklerinizin içine kullanırken naneleriniz toz topraklı olur. Onu kesinlikle kurutun. Ve hemen açalım. Bakalım hemen. Evet, güzelce kurudu. Böyle yeşilliklerimi bu şekilde kurutarak yapıyorum. Alayım şunu kenara ve aparatımı şuraya alayım. Sadece size göstermek için bir bağ almıştım ki göstereyim diye. Böyle aldım. Elimize bir tane rende lazım. Büyük tarafıyla rendenin şuradan koyalım ve buradan çekelim. Bu kısa olduğu için aşağıdan korsak rahatça tutup çekebiliriz. Bu şekilde hepsini çıkartıp tek tek. Neden? Çünkü şu tırnaklarımız ve buralarımız kapkara oluyor. Biz kadınlar, bayanlar da elimizin böyle kara olmasını hiç sevmeyiz. Onun için böyle bu yöntemle yaparsanız hiçbir şekilde eliniz kararmaz. Buradan kalan olursa da incecik şu şekilde alabilirsiniz ki ziyan olmasın diye. Ama genelde hepsi çıkar buradan. Ben size göstereyim diye biraz hızlı davranıyorum. Hiçbir şekilde bir şey kalmadı. Bir tane daha göstereyim. Yani farklı yöntemler var. Elinizden de tek tek ayırabilirsiniz. Ama her evde bulunan bir rende vardır kesinlikle. Görüyor musunuz? Bu şekilde hepsini rendenin ağzına getiriyor. Ve işlemi burada bitiriyoruz. Bu kadar basit ve kolay. Bezimizin üstüne sereceğiz ve gölge bir yerde naneleri kurutmanız lazım. Bu şekilde gölge değil de güneşe korsanız yine güzel olmaz. Rengi sararır. Böyle yemyeşil kalması için gölgede kurutmanızı öneriyorum. Hadi bakalım. Artık yaz geldi. Nanenin de çoğalma vakti. Sizlere kolay gelsin diyorum. Ben de işlemimi burada bitireceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benimle olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.